Merhaba sevgili Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık ayı öngörülerimizi yapacağız kahve ve tarot ile. Çekilişlerimiz tekrar başladı biliyorsunuz. Kasım ayı çekilişimizi yaptık. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kurada kazanan iki kişiyi belirledik. Funda İşçi ve Yasin Emre Dönmez. Tebrik ediyorum sizleri. Bir hafta içinde bana WhatsApp'tan ulaşın. Yeni çekilişimiz devam edecek Aralık ayı için. Öncelikle abone olmanız gerekiyor. İzlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız, bana destek olmak istiyorsanız beğeni ve yorum yazmanız yeterli oluyor. Özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hepimiz için hayırlı, sağlıklı, yılın son ayının güzel geçmesini diliyorum. Yay burcu ve yükselen yaylar sizlerle devam ediyoruz. Evet, yay burcu. Bayansanız karşınızda bir erkek, erkekseniz karşınızda bir bayan, daha doğrusu aileyle alakalı bir konuşma. Ortada bir konu var. Bununla alakalı bir konuşma yapıyorsunuz ama sanki karşınızdaki bayanın böyle bir sıkıntısı, bir durumu var. İşle alakalı olabilir, evle alakalı olabilir, yakın çevresiyle alakalı olabilir. Bir şeyler anlatıyor, konuşuyor. Onu dinliyorsunuz gözüküyor. Bunun dışında yaylar, bir partner varsa eğer o insanla aranızda çok güzel bir gelişme, yeni bir ilişki başlangıcı olabilir. Kısa bir süre önce ayrılmış olanlar ama dediğim gibi kısa bir süre veya dargınlık, kırgınlık olanlar, yeniden bir barışma aranıza yeniden girecek, ferahlama ve sevgi enerjisi görüyorum ben. Alacağınız bir haber sizi birazcık sevindirecek. Bunun dışında bir bekleyiş içerisindesiniz. Sanki bu bekleyiş bir iş konusuyla alakalı olabilir. Bu bir terfi olabilir, bu bir zam olabilir. Bununla alakalı bir konu. Bundan sonra sanki ne yapacağınıza karar vermekle alakalı bir durum içerisinde kalmış olabilirsiniz. Kafanızdan iki ayrı şey geçiyor. Yaptığınız bir işin dışında bir iş yapmakla alakalı, bir işe başlamakla alakalı bir konu. Bununla alakalı sanki birkaç tane insanın öngörüsünü alabiliyorsunuz veya danışacaksınız diyebilirim. 7 rakamıyla beraber bir harekete geçme olabilir. 7'li vakitleri veriyor. Parayla alakalı konularda sıkıntılar görüyorum. Alma verme dengeniz bozulmuş. Bunun yaklaşık 5-6 aydır devam ettiğini söyleyebilirim size. Bunları toparlamak, tek bir yere borç yapmak veya kapatmakla alakalı girişimleriniz söz konusu olabilir. Böyle bu konu zaten kafanızda gidip geliyor diyebilirim size. Biraz sorumluluklarla alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Birazcık yorgunluk görüyorum. Bir koşuşturma ve telaş içerisindesiniz. Sanki her şeyi halletmeye çalışıyorsunuz ama bunları yaparken de ciddi bir efor sarf ediyorsunuz. Bunun da ağırlığı size sağlık olarak yansıyabilir. Bağışıklık sisteminizle alakalı bir konu yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü arka arkaya hastalanmanızla alakalı veya bir ufak bir hastalığın sizde ciddi anlamda bir süreç kalmasıyla alakalı bir durum görüyorum diyebilirim size. İlerleyen günlerde bir F harfiyle alakalı, adın içinde F harfi olan bir insanla alakalı bir haberleşme olacak. Bir yere davet edilebilirsiniz. Davet edildiğiniz yer sizde sıkıntı yaratabilir. Bununla alakalı konuşmalar var. Bunun dışında size gelecek insanlarla alakalı böyle bir kaygı, bir konuşma, böyle bir ortamda ya bulunmanız gerekecek ya size gelmek isteyenlerle alakalı böyle bir şeyiniz olacak, kaygınız olacak. Onu söyleyebilirim. 3 ayrı şekilde elinize para geçecek. Bu parayla alakalı konu çok büyük miktarlar değil ama sizi sevindirecek 3 ayrı miktar sanki arka arkaya gelişecek diyebilirim. Burada Germany yani Almanya gibi bir yazı var. Bir haberleşme, bir güzel bir konu var. Bunun dışında burada kocaman bir gümrük yazıyor. Gerçekten o kadar net yazıyor ki bakar mısınız? Gümrük her neyse sizin için çok aydınlık bir şey. Yani gümrükte malınız mı var? Gümrükte mi çalışıyorsunuz? Bir konunuz mu var halletmek istediğiniz bilmiyorum ama çok temiz bir yerde ve çok aydınlık yazıyor. Altında da 3 parça böyle bir eşya veya bir konu var diyebilirim. Bir şeyleri böyle yay burcu kafanıza takıyorsunuz. Enine boyuna düşünüyorsunuz. Kendi kafanızda onu büyütüyorsunuz. Öyle diyeyim size. Alınganlık sanki böyle bu dönem böyle bir son 45 gündür falan böyle bir alınganlık konusu var. Bazen kişilerin arasında kalabiliyorsunuz. Yani sağ tarafımdaki insana nasıl davranmalıyım, sol tarafıma nasıl veya akraba ilişkileri, işte aile ilişkilerinde kime nasıl davranmanız gerektiğiyle alakalı bir konu. Çünkü arada kalmanızla alakalı da bir konu var. Sanki bu tarafa ayrı laf anlatma, bu tarafa ayrı veya buranın ayrı gönlünü alma, buranın ayrı gönlünü alma gibi bir konu. Ama sizinle alakalı 7 rakamı belki bir bazı yayların uğurlu rakamıdır bilmiyorum ama 7 vakit ayın 7'li zamanları 7, 17, 27. Bir işe başlayacaksanız, bir şey yapacaksanız bu 7 rakamlarını tercih edin çünkü ferahlı ve aydınlık gözüküyor. Hafif böyle sırtı kambur gibi yaşını almış, hatta böyle birazcık da şey diyebilirim size. Orta yaşın üstünde bir erkekle alakalı bir konu olacak. Bir yere gitmenizle alakalı bir durum olacak. Gençten bir erkek yani 30 yaşın üstü 40 yaşın altı bir erkek, o insanla alakalı. Bu insandan duyacağınız bir haber sizi çok çok sevindirecek. Burada Kütahya yazıyor. Kütahya.
Buradan Kütahya'ya da selamlar olsun. Çok temiz bir şey gözüküyor. Böyle Kütahya, bu yazının hemen yanında böyle bir aydınlık yol. Sanki arada bir köprü gibi bir yer ikiye ayrılmış. Temiz, ferahlı bir haber var burada. Veya oradan alacağınız bir haber mi var bilemiyorum. Her neyse bu çok aydınlık gözüküyor. Bakın ferahlı bir konu. Sanki iki şeyi birbirine bağlayan bir konu. İki kişiyi birbirine bağlayacak bir konu da olabilir. Ama dediğim gibi arada çok aydınlık bir durum var. Bir ödeme yapmanız gerekecek yay burçları. Bu ödeme sizi zorlayacak. Bu ödeme sizi sıkıştıracak. Bunun birazcık vakti var. Aralık sonunda. Sanki siz de böyle Ocak ayı ile alakalı bir rakamını başlangıç olarak önünüze koymuşsunuz. Yeni ayla beraber, yeni yılla beraber bir şeyleri yoluna koyacağınızı düşünüyorsunuz. Bununla alakalı kafanızda fikirleri üretiyorsunuz diyebilirim sevgili yay burçları. Bunun dışında bir kucaklaşma yaşayacaksınız. Birisiyle böyle bir kucaklaşacaksınız. Görmediğiniz bir insan olabilir ama sizden kısa bir insan gibi gözüküyor. Bir bayanla kucaklaşmanız var. Onu söyleyebilirim size. Telefon konuşmalarınız olacak. Yazışmayla alakalı bir konu. Uzun bir mail yazabilirsiniz. Veya bir sunum hazırlayabilirsiniz. Bir proje hazırlayabilirsiniz. Bunlarla alakalı çünkü birileri sanki oturmuş sizi dinleyecek gibi gözüküyor. Veya bir fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yani siz bir şeyler anlatacaksınız. Sanki karşı taraf dinleyecek gibi gözüküyor. Onları söyleyebilirim size. Oo, evet, bayağı bir kalabalıkların içine gireceksiniz. Aralık ayının sizin için birazcık böyle özellikle aralığın ortasından sonra sanki bir yoğunluk, bir koşuşturma, özellikle çalışan kişilerin işle alakalı yoğunluğu, hatta mesai yapabilirsiniz, evde çalışabilirsiniz, masa başında eğer öğrenciyseniz de söyleyebilirim. Çünkü masa başında oturanlar ciddi anlamda yoğunluk görüyorum ben. Hani böyle gecem gündüzüme karıştı denir ya, onun gibi böyle gece gündüz çalışabilecek, uğraşabilecek, uğraşılabilecek bir durum içinde kalabilirsiniz. Birçok şeyi aynı anda halletmek durumunda olabilirsiniz. Sorumluluk burada, bir sorumluluğunuzda artış olabilir. Birçok şeyin size yüklenmesi olabilir. Çünkü bununla alakalı da böyle bir serzenişte bulunup böyle bir sinirleneceksiniz sanki. Daha doğrusu sanki sizin göreviniz olmayan bir şeyler de size yüklenebilir. Böyle birkaç gün bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Sanki böyle bir kaçamak yapmak istiyorsunuz. O iki günü değerlendirmek istiyorsunuz. Ama maddi anlamda bununla alakalı da böyle bir problem yaşayacağınızı düşünüyorsunuz diyebilirim. Kesinlikle Ocak ayı itibariyle bir gelir düzeyinde artış. Sanki Çok beklediğiniz gibi olmayabilir. Hani bir tık altı olabilir. Beklediğiniz şeyin bir tık altı olabilir. Bir adama sinirlenebilirsiniz. Bir adam sizi böyle bir konuda gerebilir. Bir erkek bu. Bir başvuru, hiç aklınızda olmayan bir yere başvuru. Burası kurum kuruluş veya resmi bir yer olabilir. Ama beklemediğiniz bir zamanda da çok güzel bir haber alabilirsiniz. Veya geçmişten yaptığınız bir başvurunuz değerlendirmeye alınmış olabilir. Bununla alakalı bir konu. Bunun dışında tayin veya atama bekleyenler ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ani sevinçler yaşayabilirsiniz. Yer değişikliklerinin mevcut olabileceği yay burçları, bir yer değişikliği ile alakalı konular kesinlikle gündeminizde olacak. Böyle eliniz kalbinizde bekleyeceksiniz sanki haberleri ama temiz haberleriniz var, güzel haberleriniz var. Evet. İki kişi bir yere gideceksiniz. İki kişi bu gittiğiniz yerle alakalı sanki bir ödenek alabilirsiniz. Bir para geçecek çünkü sanki bu gittiğiniz yerle alakalı bu bir yol veya işle alakalı bir şey, bir harcırah olabilir. Yani ekstra elinize geçecek bir şey var. Bununla alakalı yurt dışı bağlantılı bir konu, yurt dışı bağlantılı bir yolculuk, bununla alakalı da bir konuşma yapılacak. Ertelenen bir şeyin, ertelenen bir şeyle alakalı da bir konu olacak. Buna böyle bir geriden adım atıyorsunuz. Geride kaldığınız bir konu gibi diyebilirim size. Birazcık sizi kasacak bir konu sanki bu yurt dışı konusu. Evet, yay burcu. Evet. Bitmesi gereken şeyler sanki bitecek. Arkanızda bırakacağınız şeyler var. Bunun dışında hırsızlığa dikkat edin. Bir şeylerinizle alakalı kayıplara dikkat edin. Etrafınızdaki insanların söylemlerine, verdikleri sözleri tutmamasıyla alakalı bir konu. Yolla alakalı bir konuya mesela dikkat edin. Onu söyleyebilirim size. Çevrenizdeki bir insan, bir erkek sizin canınızı sıkabilir. Hiç ummadığınız bir anda bir konu o erkekle aranıza girebilir. Tartışmamaya özen gösterin. Bir insanı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Buna dikkat edin. Tamamen arkanızı dönebilirsiniz bir insana. Bunların birazcık zamanı var gibi gözüküyor. Yani Aralık sonu Ocak gibi gözüküyor diyebilirim sevgili yay burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kurallarımıza da muhakkak katılın, çekilişlerimize. Özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.